Hoş geldiniz gençler. Oğlum bu ne lan? İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. İnşallah ölmeden. Selamun aleyküm. Oğlum bu ne lan böyle? Dur bakayım, bu nasıl yapılıyordu lan?
Hangisi?
Ya burada kutu görevi ya.
Ha, o kutuları şeyine göre, şekillerine göre yerleştireceğim.
Ya baba şekline göre bunu sen bunu nasıl yerleştirebilirsin ki? Dur. Allah, dakika bir gol bir.
Selam arkadaşlar. Zaten herkes gördü orada. Uçan tekme gördü, Damlış gördü, Kars'ı gördü. Kim vurmuştu? Elf sıfır, Elf sıfır.
Abi hayır, ben Aydın yapıp kaçtı.
Sarılı vurdu.
Nisa da gördü, Nisa da oradaydı.
Ben o tarafa gittim.
Kim vurdu ya? Aşkım bağırma bir.
Elf vurdum.
Abi ben değilim.
Nisa, Nisa, Nisa da oradaydı,
Kim vurdu ya?
Elf.
gördü. Elf vurdu.
Abi.
Dört kişi gördüm.
Kutuyu basıyoruz.
Bakın Aydın kesti, sonra ileri devam etti, o sırada siz geldiniz.
Aydın mı?
Ha, tamam. Diğeri de Aydın'ı keselim.
Aydın.
Galiba Dodo yaptık.
Arkadaşlar çok
Dodo yazdık galiba. Evet.
Ya sen ya.
Ne?
Abi öyle bir dünya olamaz. Öyle bir dünya olamaz.
Arkadaşlar Dodo
Dodo değil, rahat olun.
Kanka şaka yapıyorsun ya. Hayır ya.
Of ya.
Gençler görüşürüz.